Selam. Evet, işte istediğin o video geldi. Herkes sürekli moleküler biyoloji ve biyoloji ile alakalı sorular sordu bana. Seçmeli miyiz abla, seçmemeli miyiz, okunur mu, Türkiye'de olur mu bu iş, olmaz mı? Evet, işte bu soruları cevapladığımız video işte geldi. Şimdi öncelikle size kendimden bahsedeceğim biraz. Ben biyoloji mezunuyum. iki bin sekiz yılında biyolojiye giriş yaptım. Daha sonrasında biyoloji bittikten sonra yine biyoloji bölümünün içerisinde yer alan moleküler biyoloji anabilim dalında yüksek lisansımı bitirdim. Şimdi ise yaklaşık altı yıldır e, yine moleküler biyolojide doktoramı tamamlıyorum. Bu kadar uzun bir süreçtir e, bu işleyişin içindeyim. Biyoloji ve moleküler biyolojiye oldukça hakim olduğumu düşünüyorum. O yüzden şimdi sizlere <laughs> aslında bu bölüm nedir, ne değildir bunları anlatacağım. Öncelikle size şunu söylemek istiyorum. Tercih dönemi hepimiz için oldukça önemli. Gerçekten hayatınızın geri kalanını belirliyor. Bir önünüzdeki bir altmış altmış beş yıl varsa inşallah uzun ömürler versin Allah. O hayatınızı tamamen belirliyor. Evet ama bu bir son mu? Hayır değil. Çünkü şu an ne okursanız okuyun bu ileride mutlu ya da mutsuz olacağınızın garantisini vermiyor. Ne okuyacaksanız öncelikle sevdiğiniz bölüm olduğuna dikkat edin. Seveceğiniz, ömür boyu yapmak istediğiniz meslek olduğuna dikkat edin. Para kazanacak meslekleri seçin tabii ki. Ama hem para kazandığınız yerde mutlu da olmaya gayret edin, tamam mı? Şimdi gelelim moleküler biyoloji ve biyolojiye. Bu ikisini ben size aynı anda anlatacağım. Çünkü ikisi de aşağı yukarı aynı meslekler, alımları aynı, kazandıkları paralar aşağı yukarı aynı. Bu yüzden bu ikisinden aynı anda bahsedeceğim. Moleküler biyoloji ve biyoloji nedir? Bir kere size bir biyoloğun meslek tanımını okuyayım mı? Biyoloğun, bakın. Üniversitelerin lisans eğitimi veren fen edebiyat fakültelerinden biyoloji, moleküler biyoloji ve genetik bölümlerinden mezun olan tüm canlıların birbirleriyle ve çevreleriyle olan etkileşimlerini bilimsel yöntemlerle inceleyen ve bu yöntemler sonucunda elde ettiği verileri belli alanlarda uygulayan, uygulatan, araştıran, inceleyen, analiz eden falan filan meslek grubu. Biyoloğun tanımını yaptım size. Yani biyoloji ve moleküler biyoloji mezunlarına biyolog deniyor arkadaşlar. Dolayısıyla işte az önce size söylediğim gibi birbirine çok yakın meslekler. Bu yüzden de ikisini bir arada ele almamız lazım. Biyoloji biliyorsunuz canlı bilimini inceleyen bir bilim dalı. Moleküler biyoloji de canlı bilimini daha moleküler düzeyde, daha mikroskobik düzeyde diyelim inceleyen bilim dalıdır. Biyoloji daha çok genelden özele dersler gösterirken size, yani hem bitkiden olsun hem hayvandan olsun örnekler gösterirken, molekülerde daha çok mikro bazda dersler göreceksiniz. Ama temel olarak ikisinde de ana mantık aynı. Hangileri kaç yıllık? İkisi de dört yıllık bölüm ama eğer ki İngilizce varsa, İngilizce hazırlık varsa beş yıllık olarak okuyacaksınız. Moleküler biyoloji ya da biyoloji okumalı mısın, okumamalı mısın? Biraz bundan bahsetmek istiyorum. Eğer moleküler biyoloji ya da biyoloji okumak istiyorsan öncelikle bu alana meraklı mısın? Sabırlı mısın? Laboratuvarda çalışmayı sevecek biri misin? Acaba lisede laboratuvara girdin mi ve laboratuvarda çalışmak hoşuna gitti mi? Disiplinli, idealist misin? Çünkü bunlar bu kadar yıl boyunca doktora, yüksek lisans yapmasan da, akademisyenlik düşünmesen de okuduğun yıl boyunca senin için önemli. Yoksa bu mesleği sevemezsin. Çünkü sonrasında da aynı meslekte devam edeceksin, hayatını devam ettireceksin. Çoğunlukla laboratuvarlarda olacaksın hayatın boyunca. Laboratuvarda uzun saatler boyunca çalışmak senin hoşuna gider mi? Yoksa tam tersi sıkılır mısın? Bunu biliyor olman önemli. Peki bana gelen bir başka soru. Sürekli olarak bu soru geliyor sizden. Nerede okuduğum önemli mi? Hangi üniversitede okuduğum önemli mi? Hayır arkadaşlar, aslında nerede okuduğunuz önemli değil. Ama tabii ki dört beş üniversite dışında Koç Üniversitesi'nde, Sabancı Üniversitesi'nde, Bilkent, ODTÜ, Boğaziçi Üniversitesi'nde okuyacaksanız önemli. Bir kere zaten buralardan mezun olduktan sonra işiniz garanti gibi bir şey. Hatta kendileri bile kendi okurken size genellikle burs veriyorlar. O yüzden buralarda okumanız tabii ki önemli. Ama bunun dışındaki bir üniversiteden bahsediyorsak kesinlikle önemli değil. Çünkü sizin diğer üniversitelerde kendinizi öne çıkarmanız önemli. Sizin ortalamalarınız önemli. Okulda okuduğunuz ortalamalar oldukça önemli lisans hayatınız boyunca ve lisanstan sonra da aynı puanla birçok yerde fırsat elinize geçecek, belki eğitim elinize geçecek. Mesela dört üzerinden üç altına düşmemelisin. Onun haricinde mesela gönüllü staj yaptığınız zamanlar önemli. Bu alanda hocalarla yapmış olduğunuz çalışmalar, hocaların lablarında ne kadar vakit geçirdiğiniz, bunların hepsi sizin sivrilmenizi sağlayacak şeyler. Tabii ki İngilizcenizi nasıl geliştirdiğiniz de mezun olduktan sonra bu anlamda önemli. İngilizce ya da Türkçe okuman çok önemli mi? Şöyle, bizim ülkemiz için çok fazla önemli değil ama devlet yerine özel sektörde çalışacaksanız sizi bir tık öne geçirebilir. Ama onun dışında Türkçe ya da İngilizce okumanız sorun değil. İngiliz, e, Türkçe de okuyabilirsiniz. Peki zorlanır mısınız Türkçe okurken ya da e, Türkçe okurken İngilizce bilmiyorsanız zorlanır mısınız? Hayır, çok da fazla zorlanmazsınız. Zaten yavaş yavaş öğreneceksiniz. İngilizce zor mudur? İngilizce bölüm zor mudur? İngilizce bölüm de e, yavaş yavaş yine öğreneceğiniz için ve terimlerin hepsi zaten İngilizceye yakın olduğu için biyolojide Çok fazla zorlanmayacaksınız. Peki yurt dışına gitmek istiyorsanız işte o zaman sizin İngilizce okumuş olmanız çok büyük bir avantaj. İngilizce bilmek şart mı? Hayır, İngilizce bilmek şart değil. Zaten yavaş yavaş okuduğun yerde İngilizceyi öğrenmek zorunda kalacaksın. Yavaş yavaş makaleler okudukça, tabii ki kendi geliştirmek istemezsen makale falan okumazsın. Kendi geliştirmek istedikçe makale okuyacaksın. Makaleler de zaten evrensel dil İngilizce ile yazıldığı için yavaş yavaş aşina olmaya başlayacaksın. Peki okurken İngilizce bilmek zorunda mısın? Hayır, değilsin. Ee, eğer sonrasında akademisyen olmak istiyorsan İngilizceni geliştirmen şart, evet. Ama akademisyen olmak gibi bir hayalin varsa okurken illaki İngilizcenin mükemmel olması gerekmiyor. Zaten yavaş yavaş o güzel hale gelecek. Makaleler okumak istedikçe, makaleler okudukça o İngilizceni zaten geliştireceksin. Hiç merak etme. Peki moleküler biyolog ve biyolog ne iş yapar? Aslında o kadar çok iş yapar ki, o kadar yerde, o kadar alanda yeri var ki. Mesela bir laboratuvar, önünüzde bir laboratuvar varsa o laboratuvarda mutlaka bir biyolog olmak zorunda. O laboratuvarda bir biyolog çalışır. O yüzden laboratuvar olan her yerde bu, bu kişiler her zaman iş yapar. Nere olabilir? Özelde olabilir, devlette olabilir. Devlette tabii ki K P S S ile atanıyoruz. O yüzden birazcık bizi zorlayabiliyor. Ama özelde de iş yapabiliyorsunuz tabii ki. Birçok alanda, laboratuvarlarda çalışabiliyorsunuz. Özel, mesela devlette, bakanlıklarda bir sürü iş kapısı var size. İlk yardım merkez eğitimlerinden tutun da iş güvenliği uzmanıyla ilgili eğitim veren kurslara, çevre ölçümü analiz laboratuvarlarına, kriminoloji laboratuvarları, halk sağlığı laboratuvarları, genetik hastalıklar tanı merkezlerinde, doku tipleme laboratuvarlarında, üniversitelerin hastanelerinde, içme suyu tesislerinde, hayvanat bahçelerinde, atık su arıtma tesislerinde gibi birçok yerde aslında çalışabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun dışında formasyon alıp öğretmen olabiliyorsunuz. Ya da e, özel sektörlerden bahsedersek tüp bebek merkezlerinde çalışabiliyorsunuz. Bunun eğitimini aldıktan sonra tabii ki. Ya da mümessil olabiliyorsunuz. E, laboratuvarlara malzemelerimizi getiren distribütör firmalar var. Klinik araştırma yapabilirsiniz. Seçeneklerinizin arasında akademide kalmak da olabilir. Akademisyen olmak kolay mı, zor mu? Akademisyen olmak pek de kolay bir iş değil. Eğer ders çalışmayı seviyorsan, kariyer yapmayı seviyorsan, sürekli okumayı seviyorsan, araştırmayı seviyorsan, laboratuvarda sabahlarım ben mükemmel bir şey bu diyorsan, evet çok güzel. Ama e, çok uzun soluklu bir iş. Bir yerde böyle sıkmaya başlayabiliyor. Çünkü her zaman paralar, para kazanamayabiliyoruz. Örneğin kendimden örnek vereyim. Ben yüksek lisansım boyunca ne burs aldım ne de araştırma görevlisiydim.
Doktorda da aynı şekilde e, uzun bir süre burs almadım. Zaten kadrom yoktu. Araştırma görevlisi değildim. Herkese nasip olmuyor yani kadro. Bir yerden sonra burs almaya başladım. YÖK doktora burs almaya başladım. dört yıl en azından bursiyer olarak para kazanmaya başladım. O da yaklaşık olarak asgari ücretin bir tık üstüydü ben alırken. Yani şöyle, sonu güzel, sonu daha rahat. Araştırma seviyorsanız evet, tam size göre bir meslek. Ama belki bir yıl, belki iki yıl, belki on yıl bir yerlere gelene kadar para kazanamayabilirsiniz. Ya da sadece kendinizi geçindirecek kadar para kazanabilirsiniz. Bu açıdan mesela erkek olan öğrenciler biraz daha zorlanıyor. Çünkü ev geçindirme derdine düşüyorlar. Tabii ki bizde de durum aynı şekilde ama erkeklere biraz daha, biliyorsunuz ataerkil bir toplum olduğumuz için erkeklere biraz daha bu konuda yükleniliyor ve biraz daha zor oluyor onlar için. Şöyle bir şey olabiliyor. Eğer hocanıza kalmış durumda tabii ki çalıştığınız yerde yüksek lisans doktora yapabilir misiniz? Yapabilirsiniz. Ama biliyorsunuz ki bizim alanımızda laboratuvara girmeniz gerekiyor. Laboratuvardan neredeyse çıkmamanız gerekiyor. Sadece tezinizi yaparsanız laboratuvarda çok da bir şey öğrenemezsiniz. İleride de akademisyenlik yaparken bunun sıkıntısını bolca çekersiniz. Hocanıza da kalmış bir şey bu. Hocanız full time okulda da olmanızı isteyebilir. Full time okulda olmanızı isterse eğer zaten çalışma gibi bir lüksünüz yok. Baştan zaten hocayla bunu bir konuşuyorsunuz, ona göre başlıyorsunuz. Peki kim ne kadar kazanıyor diye soracak olursanız size ufak böyle bir ufak çaplı bir araştırma yaptım. <laughs> Arayıp arayıp herkese sen ne kadar kazanıyorsun ya falan yaptım size. Evet, şimdi onlardan bir ufak bahsedeyim. Mesela K P S S ile biyolog olarak devlete atanmış bir arkadaşım yaklaşık olarak on bin lira maaş alıyor. Tabii ki bu maaşlar yılına göre, derecesine göre oldukça değişiyor. Bunu göz önünde bulundurun. üç aşağı beş yukarı derler ya, aynen öyle. Onu mutlaka göz önünde bulundurun ama yaklaşık olarak on bin lira maaş alıyor. Üniversitede akademisyen olarak çalıştınız diyelim. Akademisyen olunca da ne yapıyorsunuz? Mesela bir araştırma görevlisi yaklaşık olarak on dört bin lira maaş alıyor. Tabii ki ama ona göre farkındaysanız araştırma görevlisi olmanın zorluklarından da bahsettim. on dört bin lira maaş alıyor. Araştırma görevlisi olamadınız ya da oldunuz fark etmez. Doktoranızı bitirdiniz, artık doktor öğretim üyesi olacaksınız. İşte o zaman da yine döner sermayesiz yaklaşık olarak on beş bin lira maaş alıyorsun. Ama şöyle bir durum var. Bu on dört bin lira araştırma görevlisi olarak maaş alıyor dediğim kişi mesela on yıldır bu meslekte. Yani girer girmez sana on dört bin lirayı tabii ki vermiyorlar. Gittikçe artan sayıda ufak ufak yılın arttıkça, senin kadro derecenin arttıkça bunlar da artış gösterebiliyor. Bunun dışında farklı bir alan olarak klinik araştırmayı düşünebilirsin. Yine hem moleküler biyologlar hem biyologlar için klinik araştırma denen bir iş imkanı var. Oldukça sevdiğim bir iş imkanı. Ee, yani akademisyen olmasaydım herhalde bu alana yönelirdim diye düşünüyorum. Ne yapıyorlar klinik araştırmada? Hani bildiğiniz o prospektüsler var ya, prospektüsteki yan etkiler, seyrek görülen, çok görülen, yaygın etki. Onların o prospektüsü o arkadaşlar hazırlıyor. Bu ruhsatlandırma çalışmalarında, faz çalışmalarında bu arkadaşlar görev alıyor. Doktorla viziteye çıkıyorlar ve her gün gönüllü hastalar diyor ki, o ilacı almış gönüllü hastalar diyor ki benim bugün işte karnım ağrıyor.
Hemen bunu not alıyor. Ertesi gün benim buram ağrıyor, benim şuram ağrıyor. Bunları not alıyor, raporluyor. Bu şekilde para kazanıyor. Ne kadar kazanıyor? Bir kere oldukça değişken paralar kazanıyorlar, onu söyleyeyim size. Mesela başlangıç olarak asgarinin yaklaşık olarak iki katı kadar para kazanıyorlarmış. Ve sürekli olarak yeni firmalardan size teklif geliyor. Sen deneyimlendikçe artık saha değil de koordinatör olabiliyorsun. Koordinatör oldukça tabii ki maaşın da bu doğrultuda artıyor. Bu özel sektöre giriyor bu arada, biliyorsunuz ki. K P S ile atamaya gelecek olursak. Arkadaşlar K P S ile atama çok kötü. Neredeyse mümkün değil gibi bir şey. Mesela size şöyle söyleyeyim. Sadece iki bin yirmi yılını söyleyeyim. iki bin yirmi yılında sadece on tane biyolog atanmış ve puanlar da oldukça yüksek. Ee, tabii ki zaten biyolog olarak atamalar zaten şartlarında moleküler biyoloji ya da biyoloji bölümünden mezun olarak alıyor. Yani ikisinden de toplamda on kişi almışlar arkadaşlar. Bana hep şöyle bir soru geliyor. E ben o zaman moleküler biyoloji ya da biyoloji okuyacağım ve yurt dışına gideceğim. Emin misin? Bu kadar kolay mı? Değil. Gerçekten kolay değil. Nasıl? E, yurt dışındaki bir hocanın seni oraya istemesi gerekiyor. Bir referans mektubu gerekiyor bunun için. Ki yurt dışındaki, yurt dışına gittiğinde oradan bir burs alacağının da garantisi yok. Ya buradan mesela TÜBİTAK'la burslu olarak gidebilirsin. Ya oradaki hocanın bir bütçesi olacak, bir projesi olacak. O projeden sana para vermeyi teklif edecek. Yazışmada konuşuyorsun, hocalara mail atıyorsun. Çoğu dönmüyor. Belki hiçbiri dönmüyor. Belki bazıları dönüyor. O zaman burs imkanının olup olmadığını konuşuyorsun. Bu şekilde yazışarak bu işi halletmeli, halletmeye çalışıyorsun. Ama bakın hepimizin dilinde yurt dışında bu iş daha değerli, yurt dışında olsaydık daha iyi yerlerde olurduk cümleleri var, farkında mısınız? Gitsek, gidebilsek hepimiz giderdik. Yani ben okuyacağım, yurt dışına gideceğim garantisi yok, haberin olsun. Çünkü yurt dışına gidebilmeniz için karşı taraf üniversiteden hocanın size referans mektubu vermesi gerekiyor. Size davet mektubu gönderilmesi gerekiyor. Davet mektubunu nasıl gönderteceksiniz hocaya? Hocalara mail yoluyla ulaşacaksınız. Niyet mektubu yazacaksınız. İşte aldığınız dersleri yazacaksınız. İşte bu aşamada mesela İngilizce okuyorsanız sizin için avantajınız. Ama birçok yazdığınız hoca size dönmeyecek bile. Yani üniversitede ve üniversiteyi bitirdikten sonra yurt dışına gitmek o kadar da kolay bir iş değil. Bunu önceden göze alın. Ben okuyacağım da yurt dışına gideceğim deyip yazacaksanız eğer yurt dışına, ben yurt dışına gideceğim zaten o yüzden yazıyorum diyorsanız bir kere daha düşünün. Onun için yazmayın demiyorum ama bir kere daha düşünün. Çünkü çok da kolay bir iş değil bu. Bunun dışında tıp isteyip yeterli puan alamazsam moleküler biyolojiye gitmeli miyim diye sorular geliyor. Hayır arkadaşlar, sakın tıp isteyip tıp gelmeyince moleküler biyolojiye gitmeyin sakın. Çünkü çok alakasız. Dersler birbirine yakın olabilir. Ama biri teşhis koymak için eğitilirken Diğeri onun altyapısına bakıyor, mekanizmasına bakıyor. Yani dersler birbirine benziyor olabilir ama meslek kesinlikle birbirine benzemiyor, çok farklı. O yüzden sakın ha sakın tıp istiyorsan puanın gelmediyse moleküler biyoloji yazayım deme. Sonra pişman olursun, mutsuz olursun. Evet, genel olarak bana sorduğunuz, çokça gelen soruları yanıtlamaya çalıştım. Umarım size yardımcı olmuşumdur. Bunun dışında sorularınız olursa yine bana yazmayı ihmal etmeyin. Siz yazın ki ben de bakayım hangi sorular daha çok soruluyor. Ona göre yeni bir video ile karşınızda olurum. Bu uzun zamandan sonra ilk videom olduğu için birazcık heyecan yaptım ve düzgün anlatabildim mi bilmiyorum açıkçası. Yorum yazarsanız eğer iyi ya da kötü bilmiyorum, eleştiri artık nasıl isterseniz çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Umarım çok güzel bir tercih dönemi geçirirsiniz. Umarım gerçekten istediğiniz meslekte ilerlersiniz ve bu meslekte ilerlemek için şu anda doğru tercihler yaparsınız. Size güveniyorum. Siz gerçekten çok güzel yerlere geleceksiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.